Fırında tava yemeği. Malzemeler. Tencereyi ocakta ısıtıyoruz. yüz gram kuşbaşı. Kuşbaşı etleri rengi dönünceye kadar karıştırın, sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakın. Bir çay bardağı sıvı yağ ocağa alıp kızartıyoruz. dört tane yeşil biber. Biberlerin çekirdeklerini ayıklıyorum. Biberleri doğruyoruz. Biberleri kızartıyoruz. Bir tane kapya biber. Kapya biberin çekirdeklerini ayıklayıp doğruyoruz. Yeşil biberlerin üzerine ekleyip kızartıyoruz. Bir tane kuru soğan. Soğanı doğrayıp kızartmadan borcama alıyorum. Bir tane patlıcan. Biberleri ara ara karıştırmayı unutmayın. Suyu çekilen kuşbaşı etlerimizin üzerine bir çay bardağı su ekleyip tekrardan pişmeye bırakıyoruz. Kızaran biberleri soğanların üzerine alıyoruz. Patlıcanları kızartıyoruz. iki tane domates. Kabuklarını soyup doğruyoruz. Suyunu çeken etleri de biberlerin üzerine yerleştiriyoruz. Kızaran patlıcanları da ekliyoruz. Doğradığımız domatesleri ekliyoruz. Bir çay kaşığı kuyruk yağı ekliyoruz. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım fincan su.
bir çay kaşığı yedi türlü, bir nokta beş çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber. Hazırladığımız sosu üzerine döküp fırına yolluyoruz. iki yüz santigrat derece fırında bir nokta beş saat pişirdim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.